Konuşmaya başlamadan hemen önce bu gibi analizlerin devamı için kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bugün senin bize yolladığın notları temel alarak gıda sektörünün önemli oyuncularından Söke Un'u bir masaya yatıralım diyorum. Gönderdiğin analizlere göre hisse günü %1'lik bir düşüşle kapatmış 15,98 liradan. Piyasa genelinde bir satış vardı zaten, o da nasibini almış görünüyor. Peki asıl soru şu, bu bir alım fırsatı mı yoksa düşüşün sadece başlangıcı mı? Ne dersin?
İlk bakışta aslında sıradan bir geri çekilme gibi görünüyor, evet. Ama bence burada ilginç olan teknik göstergeler.
Evet, elimdeki verilere göre de en dikkat çekici kısım kesinlikle orası. Fiyat düşmesine rağmen RSI göstergesi 53,26 ile hala 50'nin üzerinde. Bu trendin aslında bozulmadığı, sadece bir düzeltme yaşandığı anlamına geliyor, değil mi? Bu harika bir sinyal bence.
Kesinlikle. Teknik olarak çok olumlu bir sinyal bu. Hatta GCI göstergesi de 22,08 ile pozitif bölgede kalmaya devam ediyor. Yani teknik açıdan bakarsak hani panik yapacak bir durum pek yok gibi duruyor. Ancak bu önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Teknik göstergeler her şey midir? Unutmayalım ki şirket yani sonuçta buğday fiyatlarındaki değişimlerden ve stok yönetiminden doğrudan etkileniyor.
Çok haklısın ama un sektörü talebin hiç bitmediği defansif bir alan değil mi? Yani insanlar ekmek yemekten vazgeçmeyeceğine göre özellikle gıda enflasyonunun bu kadar yüksek olduğu bir ortamda cironun artması beklenir. Zaten notlarda da 15,50 lira seviyesi güçlü destek, 17 lira ise direnç olarak belirtilmiş. Yani yol haritası oldukça net gibi.
Yol haritası net, evet. Fakat eğer bunu daha büyük resme bağlarsak, asıl mesele ciro artışının karlılığa yansıyıp yansımadığı. Yatırımcı olarak senin de asıl bakman gereken bu aslında. Notlarda belirtildiği gibi hisse bu iki seviye arasında bir sonraki hareketi için enerji topluyor olabilir. Bu yüzden ani hareketler yerine daha istikrarlı bir yükseliş beklenebilir.
Bu arada analiz hoşunuza gidiyorsa tam da şimdi videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Sizin desteğinizle daha fazla konuyu böyle masaya yatırabiliriz. Yani özetle Söke Un için portföylerde bir nevi sigorta görevi görebilir diyebilir miyiz?
Bu potansiyeli taşıdığı söylenebilir, evet. Ancak yatırımcıların şirketin bilançolarını ve özellikle de karlılık oranlarını çok yakından takip etmesi şartı. Teknik görünüm ne kadar umut verse de bunun temel verilerle teyit edilmesi lazım.
Harika bir özet oldu. Analizlerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın.
Kapanışı herkesin düşünmesi için bir soruyla yapalım istersen. Gıda fiyatları artarken bu artış şirketin kasasına net kar olarak mı giriyor yoksa sadece artan maliyetleri mi karşılıyor?
İşte bütün mesele bu.
Asıl cevap bu soruda gizli.